Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Herkesin merakla beklediği asgari ücret dün gece saatlerinde açıklandı. 22.104 TL olarak açıklanan rakamı bakalım Samsunlular nasıl değerlendiriyor? İşte cevaplar.
Yetebilir, yetmeyebilir. Yani harcamaya bağlı bir şey. Nasıl diyeyim? Tabii ki zor. Hani rakama göre, biraz ülke şartlarına göre zor ama her şey belli. Bir şey söylemeye pek de gerek yok.
Hiç düşünmüyorum. Mümkün değil yani. 4 kişi yani en az 30 bin lira, 30 bin lira olması lazımdı en azından yani.
Yani şöyle söyleyeyim, bugün Samsun şartlarında 10-15 bin lira kirayı hesaplarsanız 20 lira kime yesin 22 bin lira. En az bir 30 olmalı.
Yapması gereken buydu ama daha fazla yapması gerekiyor bence. Bence 50 yapmalı.
İnşallah Ocak'tan sonra fahiş fiyatlarda bir zam gelmemesi. Onun haricinde asgari ücret zamı güzel olmuş.
Geçinemiyoruz. 22 104 TL'ydi da. Yani onun ne hiç geçen bir çiçek satıyoruz zaten. Asgari ücreti aslında 30 bin yapması lazım. Hani onun değerlendirmesi çok az yaptı.
Hiç iyi değil.
Neden peki?
Yani nedeni var mı? Kimse yetişemez ki bu parayla ya. Mümkün değil yani.
Ya nasıl yeterli gelsin bu hayat şartlarında? Bir ev kirası olmuş 15 bin lira. Nasıl yeterli gelsin?
Asgari ücret yani bu 4 sefer toplantı yapmaları belliydi ne olacağı. Ben bir ay önce de 22 lira diyordum. Vermez bu para. Bu para verilmeyecek. Bu millet aç.
Hiçbir şeyden memnun değiliz.
Ama bence ben iyi görmüyorum yani. Bu 20 milyondan, 22 milyondan gelecek durum yok ki. Yani neden nasıl geçineceksin kardeşim? Bir peynirin kilosu 5 milyon. Daha buna uğraşın en azından 30 35 olması lazım.
Neden ne olacak? 22 bin liraya ne yapacak millet? Ne yapacak millet 22 bin lirayla? Yani 22.500. Dalga geçiyorlar yani.
Çok iyi değerlendiriyorum. Sağ olsun devletimiz güzel bakıyor bize. Halkına iyi davranıyor da o yüzden.
Yani zaman görüşe asgari ücret hiçbir şey değil.